Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere nasıl eliksir yapılıyor onu göstereceğim. Ya sadece birkaç tane göstereceğim. Ya yazım eşyalarımız bir eliksir yapma makinesi. O da bu burada oluyor en altta. Ve bunlar. Bir de bunlar. Biz neyse başlayalım. Birinci 3 tane cam şişesi alıyorsunuz. Ve sonra Nether Wart. Nether Wart'ı buraya koyuyorsunuz. Ve sonra bunları da koyuyorsunuz. Ve bunlara su lazım. Evet, unuttuk. Ve buradan su alıyorsunuz kazandan. Alıyor lan. Üf, Game sıfıra geçmeliyim. Alıyoruz. Hı, aldık. Sonra diziyoruz bunları. Ve bu dolmaya başladı. Ben videoyu duraklatsam mı? Neyse kalsın böyle. Hadi bekle demeyeceğim. Oldu. Bu da no effects yazıyor. Sonra mesela canınızı doldurma eliksir yapmak istiyorsunuz. Bir karpuz alıyorsunuz. Ve glowstone. Kazanı koyuyorsunuz. Ve bekliyorsunuz. Sadece bekliyorsunuz. Ve oldu, gördüğünüz gibi Instant Health yazıyor. Ve Instant Health 2 olmayı isterseniz glowstone koyuyorsunuz. Ve bekliyorsunuz. Ve bunu yaptık ve şimdi görünmez eliksir nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Ve install 8 oldu. İstediğiniz zaman da dolduruyor.
Ve time set yapalım. Ve gene 3 tane dolduruyorsunuz. Doldurduk. Ve gene koyuyorsunuz. Evet. Ve biz altın havucumuzu hazırlayalım. Hazırladık ve sonra ne lazımdı? Ha, ve bu örümcek. Örümcek ne yazıyordu ben bilmiyorum. Oldu. Birinci havucumuzu koyuyoruz. Bekliyoruz. Ve Night Vision oluyor, gece görüşü. Ona redstone koyarsak buraya 8 dakikalık olacak. Biz örümceğin bu şeyini koyuyoruz. Ve ben videoyu durduracağım o doluncaya kadar. İşte gördüğünüz gibi görünmez eliksir oldu. Buna redstone koyacağız. Redstone koyduğum an <clears throat> ve ben burada videoyu gene durdurayım. Vakit kaybetmeyeyim. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi 8 dakikalık oldu. Biz bunu alalım. Ve içiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi E5'e bastığımızda görünmüyoruz. Ve elinde ne tutarsan onu görebiliyorsunuz. Neyse, Game Mode'dan bir süt alalım ve bunları temizleyelim.
Evet. Geri döndünüz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı da like atmayı unutmayın. Ne kadar çok abonem varsa ve 100 abonem olarsa, 200 abonem, daha çok videolar yükleyeceğim. Hoşça kalın.